Ya Oğuz, biz şimdi çok mu ünlü olduk? Herkes bizi alkışlıyor baksana. Ödül töreni falan yapmışlar.
Aynen Kübra'cığım bak bunlar bizim fanlarımız ya. Şimdi çok güzel bir şekilde ne yapacağız biliyor musun? Onların arasından geçeceğiz.
Tamam hadi geçelim. Ben çok heyecanlıyım. Ne, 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 ne. Selam selam. Baksana bana gülüyorlar, alkışlıyorlar. Kübra Nisa diyorlar. Kübra Nisa gelmiş. Han kanal gelmiş. Woo! Çok güzel, çok güzel. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Hepinize iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Han Kanalcığım hadi gel şuradan girelim de ünlü olma oyununa başlayalım.
Hadi gel gel.
Baksana bizim için kırmızı halılar bile sermişler.
Oo. Ya Kübra'cığım nasıl olmuş bu arada takım elbisem güzel olmuş mu?
Bakayım. Of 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 çok güzel olmuş. Aa, bir şey diyeceğim. Şurada Floppa mı var?
Bakayım.
Ana, Floppa da bizle beraber.
Yo.
Bak şurada önde zıplıyor.
O tavşan değil mi ya?
Flop, Floppa ya yüzünden.
Aa Floppa'ymış lan.
Aa, içini gördüm kafasını. Floppa değilmiş. <laughs>
<chuckles> Kostüm giymiş.
Evet. Ünlülük storiesi. Ünlü olma. Bir dakika, burada yarasa verdi bana. Yarasa ne ya?
O yarasa değil o sopa.
E, niye yarasa diyor? <laughs> Türkçe yanlış çevirmişler. Bakalım kim daha ünlü olacak bu hikayede.
Ana. Kesin ben ünlü olacağım ya. Lan bana ne oldu lan?
E biz bebek olduk. Ah Han kanal, merhaba, merhaba Han kanal.
Merhaba Kübra nasılsın?
Hadi top oynayalım, boş ver ünlü olmayı. Oh oh bak kalene gol attım, gol attım, gol attım. Flopa'ya da tekme attım.
Ya inan inanmıyorum en sonunda yaz tatili geldi Kübra.
Ya oğlum yaş tatili geldi geçiyor bile, hatta kırk gün falan kalmış, hatta daha az olabilir. Hop. Aa, Selena diyor. Selena gelecekmiş galiba. Yoksa yoksa Selena Gomez mi? Allah'ım ben çok seveyim Selena Gomez ya. Böyle yanakları çok ponçik olur.
Selena Gomez mi gelecekmiş?
Aa anne. Annemiz gelmiş. Bak diyor ki hey çocuklar bakın dışarısı ne kadar da güzel. Benim için çiçek toplar mısınız diyor. Tabii ki toplayız. Her bence her bebek annesine çiçek götürmeli. Çünkü çok tatlı bir şey oluyor. Hadi toplayalım. Etraftaki çiçekleri toplayalım. Aha bir çiçek. Aa bu değilmiş. E bu, bu.
Ben bir tane topladım anneme, bir tane daha topladım.
Ha küçük çiçeklermiş. Tamam. Ben de bir tane topladım. Bir tane de şuracıkta var. Bunu da topladım. İki tane topladım. Bir de bunu topladım. Ee, başka başka.
Oley.
Başka bir şey.
Bitti bitti yeter.
Ha bir.
Bütün çiçekleri solduydun.
Tamam ya. Anneciğim sana çiçekler topladık. Anneciğim.
Anneciğim bu akşam dışarı çıkabilir miyiz arkadaşlarla konsere gidebilir miyiz?
Topladık işte. Lütfen lütfen lütfen.
He, bak izin verdi galiba Kübra.
Bir şey unutuyorsunuz diyor.
Annem
Ne? Yaz okulu yarın başlıyor mu? Ne? Yazında mı okul var? Ama anne, annemiz diyor ki yaz okulu var, yarın başlıyor ve yani bu gece hiç kimse bir yere gidemiyor. Ya ben böyle işim var ya, içine pü diye tüküreyim, pü diye. Öf ya.
Ya ben şuraya gidip ağlayacağım ya.
Ben de ya. Ben de şuraya topumuzu atmışlar.
<chuckles>
Topun peşinden gidip burada karanlıkta ağlayacağım. Ah, çıkardım topumuzu da. Oş, annemin arabasını mı şey yapsak acaba? He.
Alalım mı annemizin arabasını?
Annemizin arabasını gizlice kaçıralım. Hadi çalalım. Hadi hadi.
Ay, topu da buraya bırakalım ki oynadığımızı anlasın.
Aynen aynen. Şimdi ben bu güzelce arabayı çalıştırayım. Zaten anahtar üstündeydi. Heh. Oğuz gel gel. Öyle yapmayacağız. Gizlice çalacağız. Dikkatli ol.
Ana Kübra neye geldik biz ya?
Şimdi gizlice o konseye gitmemiz lazım. Tamam mı? Kaçmamız lazım Oğuz.
Tamam tamam. Hadi çabuk çabuk.
Hadi. Heh. Aa, süremiz çok az kalmış. Dikkatli ol. Düşersen ayvayı yersin. Polis amcalar aşağıda bekliyor. Bizi gebertirler. Hops. Koş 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 gibi koş. Heh, o konseye gideceğim. Galiba Selena Gomez gelecekmiş. Oh lan açılmıyor bu. Aa bu kız atladı, biz atlayamadık. Heh, aa hop. Tamam. Atladım da. Ee, düştüm yere.
Ya çok önemli değil bence bu yası tamamdır. Ha, üstüne mi
Bence de bu yere kadar gelmişiz.
üstüne mi basacağız acaba?
Bilmiyorum ki. Havalandırmaya geldik işte, daha ne yapalım? Heh, tamam, burada beklememiz gerekiyormuş.
Oldu oldu. Ana neye geldik?
Aa, bilmiyorum ki, konser yeri galiba. Dur bakayım, sesini açacağım. Burası V I P'ymiş. Aa, baksana sese. Disco disco disco. Ben bunu biraz sesini kısayım da. Hop. Sonra amcalar bana telif çakmasın. Cıppa cıppa.
Disko disko disko. Ana stage bir. Bak.
Sahne girişi.
Burası giriş olmalı.
Oğuz, yoksa gidip o ünlü kızlarla tanışabilir miyiz? Şarkıcısı. Ay, müdür geldi. Burada olmamamız gerekiyormuş, öyle diyor.
Aa, ah, güvenlikleri çağırdı.
Amca. Amca duy lütfen, biz buraya gelmek için çok zorluklar çektik. Oğuz kaçsana, ne yapıyorsun? Dümbürü dümbürü oynuyorsun hala. Vur şunlara, vur vur, patak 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 patak. Kız aferin sana, onları güzel patak. Ay ölüyordu. Az kalsın ölüyordu, ölmedi, tamam. Güzel patakladın kız, aferin sana. Hah. Şimdi bu yakında e, şimdi sahneye çıkmamız lazım arkadaşlar. Sahneye çıkıp ünlü olan kişiyi bulup yerine biz geçip ünlü olalım mı?
Olur Kübra, çok mantıklı. Şimdi Selena Gomez'i mi göreceğiz?
Galiba. Oo, müzik coşturuyor. Müziğe bak. Hadi dans edelim. Ben de dans edeceğim şimdi. Hop, nerede nerede? Heh. Ben de tavuk dansı yapıyorum. Bık bık bık. Yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Bık bık bıkak. Bık bık bıkak. Bir de şöyle dans yapalım. Dımbı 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 dımbı.
Kübra.
Efendim.
Selena Gomez'in şarkısını söylesene sen.
Ee, hangisini söylesem ki bir şey var. Selena Gomez bir kere Blackpink'le şarkı söylemişti.
Ana.
Ice Cream dondurma diye. Aa.
Ana.
Aa, ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Biz galiba çok güzel dans ettik ya, bizi şimdi sahneye çıkaracaklar. Aga biz kendi kendimize dans ediyormuşuz. Yine buraya geldik. He, süremiz bitmiş ya arkadaşlar. Dans süremiz bittiği için burası bekleme alanı, buraya gelmişiz. Galiba hayranlarımız olacak çünkü biz sahneye çıktık ve güzel bir şekilde dans ettik. Şarkılar söyledik. Ben tavuk dans ettim ama umarım beğenmiştirler.
Ben beğendim, tavuk tanesi çok güzeldi.
Teşekkür ederim. <gasps> Selena Gomez geldi ama bu Selena değil. Bu Selena değil, bu başka. Selena Esmer, bu sarışın ama bu da çok güzelmiş ya. <gasps> Ya sen bir dakika, bize kızıyor, diyor ki siz benim şovumu mahvettiniz. Selena özür dileriz.
Nasıl ya?
Gerçekten özür dileriz. Sen ne kadar güzel bir kızmışsın böyle, bakayım kafan yokmuş ama olsun, çok güzel elbisen elbisen. Aa, özür dileme, üzülme diyor. Siz çocuklar diyor çok iyiydiniz. Aa, Selena doğru mu söylüyorum? Güzel söyledik mi tavuk dansını?
Benim bak başımı okşadı.
Evet. Aslında hepinizi bir sonraki gösterime benimle gelmenizi istiyorum diyor. Oley be! Ünlü oluyoruz, ünlü oluyoruz, ünlü oluyoruz. Arkadaş Allah müdür geldi. Selena kurtar bizi Selena. Selen, Selen, Selena. Ne diyor? Seyahate çıkmadan önce yemek yemelisiniz. Siz ne anlam... Aa, bize hediye bir şey alıyor. Ne yesek ki? Ben e, hamburger yiyeceğim. Müdür.
Somisli aldım.
Ay, müdür artık biz de ünlü olduk oğlum. Gördün mü ne güzel dans yaptım. Tavuk dans yaptım. Çok beğendiler. <laughs> Selena sayesinde ben de ünlü oldum. <laughs> Ya hot dog ben istemiyorum ya. Sıcak köpek istemiyorum.
Ya sıcak köpek değil o, sosisli.
Biliyorum be, şaka dedim, Allah Allah.
Bak müdürün kalbinde ben varım.
Bir dakika, müdürle senin elbisen de çok benziyor. Selena bir şey diyor. Ne oldu Selena'cığım? Selena çok güzelmişsin be. Özel yatımla sizi bir gösteri. <gasps> Senin özel yatın mı var? Sen çok mu zenginsin kız?
Ana.
Kübra ben sosisli yemeyeceğim ya.
Vallahi ben yemeyeceğim de şunun sesini açmak istiyorum. <gasps> Of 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 of, şuraya bak, şu sesi duydum da var ya böyle bir içim rahatladı. Selena, burası ne kadar güzel. Of, etrafa bak ve keyfine bak diyor. Tamam canım, burada zaten keyif yapılır. Of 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 of, şu yola bak, şu yola. Alt kata inelim bakalım, kesin bir şeyler vardı. Bu Selena'da da bir şey, bir haltlar vardı ama neyse. Orada ne varmış?
Şalter var bir tane.
Aa, hemen indirelim, bir şeyler olsun. Bakayım, indiremiyorum. Ha, efendim Selena, bizi mi bekliyorsun? Şimdi herkes gelsin buraya. Ve dans etsin. Tamam, geliyoruz Selena.
Ya bu bizi kölesi mi zannediyor Kübra ya?
Bilmiyorum ki ya. Dans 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 dans. Hop. Şuradan başlayalım. Hangi dans etsek? Şunu edelim. Bık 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 yumurtam sıcak. İnanmazsan gel de bak. Kanka sen de şarkı söyle, komik.
Yu- Yumurtam sıcak, yumurtam sıcak. Bir gün bir gün bir çocuk eve de gelmiş.
Allah! Bir dakika. Yumurtamız mı kırıldı? Ne oluyor be? Bir ses geldi. Selena ne oldu? Bir şey oldu.
Ay senin...
Elektrik gitti. Selena korkuyorum.
Ana.
Elektrik kesildi diyor. Arkadaşlar bir şeyler oluyor. Elektrik kesildi hatta. Aha. Ben az önce oynamıştım galiba, ben bozdum ya. Öf.
Ya Kübra niye oynuyorsun şalterle? Ne güzel dans ediyorduk ya.
Ama ne bileyim, çok canım çekti. Güzel gözüküyordu. Dedim ki bir oynayayım da bir yaramazlık yapayım.
Duy, duy ben halledeyim şimdi, siz kayışmayın.
Ya ben hallederim, sen karışma.
Ya sen Selena beni daha çok seviyor.
Hayır. Aa, aa, ne oluyor? <gasps> Bu ne ne? Bu ne? Bu ne? Dur sesini açıyorum. Allah belanı.
Anam Kübra.
Lan yer her yerde sensin be, Allah'ın cezası, bıktık senden ya. Hoş lan köpek. Köpek gibi havlıyor. Şu sesini kısmam lazım arkadaşlar. Allah beni ısırdı popomdan. Lan köpek.
Lan gel, gelme lan gelme lan.
Çok korkunç ses çıkarıyor. Git lan. Ah arkadaşlar çok pis vuruyor, kaçın. Hiçbir şey yapmadan kaçalım. Allah. Yakalayamaz ki. Öküz kafalı köpek. Köpek sesi çıkarıyor değil mi efendim?
Kübra. Kemal'e Gomez'e haber vermemiz lazım.
Evet ama farkında mısın? Üstümüze kapıyı kapattı pislik.
E, Farkındayım da ne yapalım, başka çaremiz yok. Semela tek kurtarabilir bizi.
Tamam, el ele tutuşup Selena deyip Selena'yı çağırabilir miyiz?
Tamam hadi hazır mısın? üç, iki, bir.
Hazırım. Bir dakika, üçüncü kişi yok.
Ah.
Üçüncü kişi yaratık mı olacak? <laughs>
Yaratık söylemez ki.
Selena popomu ısırdı yine. Selena buradayız. Selena kurtar bizi.
Semela, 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 Semela.
Semela, Semela kurtar bizi. Burada bizi aşağıda köpeğe benzer bir yaratık kurtarıyor. Kıyış yaratığı. Senden nefret ediyoruz. Her yerde bizi buluyorsun.
Ah.
Ya bir de ayakkabısı da spor ayakkabıydı.
Evet ya. Aha. Ah, açıldı. Ko- koş Oğuz. Kaçmamız lazım buradan. Hemen gitmeliyiz. Selena. Oo, oradaymış Selena. Yardım istiyor bizden. Galiba yaratık Selena'ya da kötü şeyler yapmış.
Buradan Çabuk Kübra, zaman yok.
Tamam. Ah. Eyvah. Eğer denize düşersek kesinlikle geberiz çünkü çok değil. Selena geldik Selena. Selena, Selena, Selena çok kötü şeyler oldu biliyor musun? Orada bir yaratık vardı ve bizi çok fena ısıracaktı. Hatta popomdan ısırdı birkaç kere de. Hatta eteğimin şurası kırışmıştı, görmüşsündür.
Ya Kübra onlar inanmaz öyle şeylere. Sen bilmiyor musun?
Çok korkunçtu her şey bence de. Yani Selena'cığım çok korkunçtu. Hala dans ediyoruz senin için ama yardım etmedin sen de bize. Aha. Of, ayvayı yedik galiba arkadaşlar. Şu an gemimiz batmış ve biz burada kalmışız. Ne yapacağız Oğuz?
Kübra böyle duyumlarda şurada kaya var ya, kayaya doğru gidelim.
Ama nasıl gideceğiz? Hiçbir şeyimiz yok. Saçma bir botun içindeyiz. Kimseler yok.
E, elimizle iteyiz. Elle.
Tamam. Ee, elimizle nasıl gideceğiz ki? Allah, düşersem kesin gebeyim. Biraz dinlenelim diyor Selena.
Yok yok şimdi. Aa, sopamız var. Sopayla suya vuralım.
Aa, evet sopamız var bizim Selena. Selena diyor ki biraz dinlenelim, belki sabah birileri gelir.
Vay bak helikopter geldi.
Ay günaydın. Ah, helikopter gelmiş harbiden. Helikopter, helikopter. Aa, diyor ki oh my god bu Selena diyor. Hepimiz eve geri götürün. Lütfen pilot abi, pilot abi kurtar bizi pilot abi. Oh be, kurtulduk galiba arkadaşlar ya. Gerçekten harika. Heh. Vay pilot bizi kurtardığın için Selena da biz de sana teşekkür ediyoruz. Oo Selena senin ayağınınmış o da. Ayağınıysan ayağını da olabilirsin, bize ne?
<chuckles> Çok komik.
Bakayım ne diyor.
<chuckles>
Şu an bir konserimiz var. Bizi oraya götürür müsün? Lütfen götür bizi oraya. Olur mu asker pilot? Tabii gidelim diyor.
Götür bizi oraya.
Oley be! Konsere de artık gidiyoruz hem de helikopterle.
Aha.
Aa, her yer kapalı mı? Lan konseyi biz veriyoruz. Manyak mısın?
Ya oğlum konseri bu kadın veriyor. Bu kadın veriyor.
Konseyi biz veriyoruz dedi sen. Aptal mısın sen dedi. Kapıyı bize açmak zorundasın. Biz vermezsek kim gelecek? Ne diyor? İyi denemeydi Selena. Selena bir saat önce giriş yaptı mı? Ne? Ama Selena burada. Gerçek Selena burada.
Bir dakika, burada çok garip şeyler dönüyor. Başka bir Selena'yı taklit ediyoruz. Neler oluyor böyle? Başka bir Selena yok ki.
Kübra o yaratık kesinlikle yaratık yapıyor.
Evet. <gasps> Selena hiç merak etme. Biz seni şimdi bu gizli tünelden götüreceğiz ve her şeyi düzelteceğiz. O ger- sen gerçek Selena'sı ve sahte Selena'yı da bulacağız. Heh. Oho! Sahte Selena'nın tipine bak. Meymuna benziyor aynı.
İmpostor bu.
Sahtekar. Dişlerine bak, ağzına bak. Kızım mavi elbise giyince Selena mı oldun sandın sen? Sahte Selena, göreceksin sen.
Ana ağzına saç giymiş, bıyığı var.
<laughs> Ben de öyle gözükmüyor. Bende de keltoş gözüküyor. Baksanıza arkadaşlar. <laughs> Keltoş Selena.
<chuckles>
Kızım geberteceğiz seni. Ama şimdi seni yok edeceğim. Böylece kimse gerçeği... Ulan kimse nasıl bilmesin? Sen benzemiyorsun ki. Sen çirkinsin, o güzel. Allah bir şeyler gönderiyor. Gökten, gökten kafamıza bir şeyler atıyor.
Kaç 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 kaç.
Ah çık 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 Oğuz.
Yükseğe çık.
Hehe. Biz seni geberteceğiz biliyor musun Selena? Sahte Selena hatta.
Saldır saldır.
Saldıralım mı kaçalım mı? Ha, vurmamız lazım aynen.
Saldır.
Şu an vuruyoruz onu, geberteceğiz. Pis sahte Selena. Geber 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 geber. Allah. Oy oy hayır hayır sıkıştı.
Kaç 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 kaç. Kübra Kübra kaç. Hih.
Karakterim sıkıştı ya. Of. Ama geri döneceğim. Selena'nın intikamını alacağım. Hiç merak etme Selena. Heh. Heh, geldim kendime. Kızım senin var ya ağzını yüzünü kıracağım. O diş tellerini sökeceğim senin, göreceksin. Al lan al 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 al. Geber geber geber. Oh! Allah.
Kaç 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 kaç.
Oğuz bazen karakter sıkışıyor. Dikkat et biliyor musun?
Ay çok üzüldüm. Dikkat et Kübra.
Tamam. Oh be. Senin yarı canını götürdük birazdan. Tokatlama challenge. Al sana Selena, al sana Selena. Sahte Selena hatta. Bunun lakabı ne olsun Oğuz?
Bunun adı, lakabı Malina olsun.
Aynen Malina olsun çünkü Mal'a benziyor. Malina.
<chuckles>
Hop, bizim Selena'mız nerede acaba? Onu mu kaçırdılar yoksa? <gasps> Gerçek Selena'yı mı kaçırdılar? He.
Kübra bunun ağzını burnunu kıyalım. O zaman her şey ortaya çıkacak.
Aynen. Bunu bir gebertirsek. Güzel bir şekilde gebertirsek. Oh az kaldı canında. Vuy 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 vuy. Ah! Allah.
Kaç kaç.
Kaç.
Karakter sıkıştı.
Aynısı bana da oldu az önce. Oyun Robux sayısız olduğu için bizi böyle sıkıştırıp Robux'larımızı alıyor pislik.
Hoş geldiniz. Selena.
Hı, merhabalar.
Hatta Ma- Malina bu. Malina'yı gebertelim.
Malina'yı öldürelim.
Al Malina, al Malina, al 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 al. Bacağına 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 bacağına. Oh ya çüş çüş. Lan çüş, böyle mi oluyor oyun ya? Ya böyle oyun mu oluyor ya? Allah cezanızı vermesin ya.
<unintelligible> Ya Robux'larımı soydular.
Yobuk soysuzları. Evet be. Gerçekten yobuk soysuzı ya. İkimize de tepe takla edip ya, yalandan yere düşürdüler kaçmışken.
Kübra son vuruşu sen yap hadi.
Vurdum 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 vurdum. Geberttim onu.
Ay küçüldü lan.
Aa, havası varmış, havası söndü. <laughs> Lan saça bak.
Bak bıyığı çıktı.
<laughs> Hem keltoş hem saçı bıyık oldu. Aa diyor ki Malina diyor ki ben diyor ünlü olmak için yaptım, üzgünüm, özür dilerim.
<chuckles>
Ben kimseye zarar vermek istemedim, sadece yıldız olmak istedim. Ama sen sahtecilik yaptın, beni taklit ettin, kopyaladın, bu çok yanlış. Ne diyor? En azından ünlü hissetmek için sizinle çalışmak ve ilk gösteriye çıkabilir miyim? Tabii ki çıkamazsın lan, geberttin bizi kaç kere, sana güveneyim biz bir daha. Ben kesinlikle güvenmem buna, sen?
Ben de güvenmiyorum Kübra. Bence onu cehennemin dibine gönderelim.
Kesinlikle. Bunu geberteceğiz. Bakalım. Onu tutukla. Tutukla onu, hapsin. Cehennemi dibine gönder. Onun yüzünden kafamız gözümüzü kıyıldı. Bay bay Malina. Mallı mallı Malina. <laughs> Aynen.
Malli malli balina.
Aha, gerçek Selena. Gerçek Selena burada. Ben de oynayayım.
Oley dancing time.
Ben de her zamanki tavuk dansımı yapayım. Bak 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 Selena çok sıcak. İnanmazsan gel de bak. Bir ses.
İnanmazsan gel de bak.
Bir ses açayım da bakayım.
İnan.
Oo, oo millet coşuyor coşuyor. Gördünüz mü millet coşuyor. Ses verdim azıcık. Vay be. Gerçekten çok güzel oldu. O kötü kıza ne oldu bilmiyorum ama galiba hapsi boylamıştır. Biz de ondan kurtulduğumuza göre Selena ile beraber konserden konsere akacağız. Yalnız bir sorun var. Bu olaylardan annemizin haberi yok. Annemiz bizi gebertir bence ama neyse.
Ya her şey için teşekkür ediyor bize.
Aa, teşekkür, biz teşekkür ederiz tatlı Selena. Ay. Geri döndük ama artık ünlüyüz, ünlü. Gerçekten çok eğlenceliydi Oğuz. Ben çok eğlendim. Sen de eğlendin mi?
Peki eğlendim. Çok güzeldi Kübra. Ay pardon ne oldu sesime ya? Yıllar önceki olayı hatırladık.
Aa, biz no- normale döndük. Evet, biz bebek değiliz artık. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gerçekten ünlü ve zengin olduk. Çok eğlenceliydi. Sizleri çok seviyorum. Lütfen bir saniyecik ayırıp kanallarımıza abone olun ve ailemizden biri olun. Bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.